Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini.
Ey vatan! Senin uğrunda canımızı feda etmek bizim için en büyük şereftir. Senin sevgin kalplerimizde öyle bir ateş yakmıştır ki, bu ateş ancak şehitlik şerbetiyle söner. Namık Kemal'in kalemiyle doğan ve Türk tiyatrosunun en önemli eserlerinden biri haline gelen Vatan Yahut Silistre, sadece bir drama değil, aynı zamanda bir milletin uyanış çığlığıdır. 1873 yılında yazılan bu eser, Osmanlı İmparatorluğu'nun en çalkantılı dönemlerinden birinde vatan sevgisini ve özgürlük tutkusunu sahneye taşıyarak nesillere ilham kaynağı olmuştur. Eserin ana kahramanı İslam Bey sadece bir asker değil, aynı zamanda vatanının bekçisi, milletinin koruyucusudur. Ben bu toprakların her karışını gözüm gibi koruyacağım diyen İslam Bey, karakteriyle dönemin ideal insanını temsil eder. Onun şahsında hem geleneksel değerlere bağlı Osmanlı askeri hem de çağdaş düşüncelere açık bir aydın portresi çizilir. İslam Bey'in sevgilisi Zekiye ile olan ilişkisi, eserin romantik yanını oluştururken aynı zamanda kişisel mutluluk ile vatani görev arasındaki çelişkiyi de gözler önüne serer. Vatan benim için her şeyden mukaddestir diyen İslam Bey, bu sözleriyle sadece kendi duygularını değil, tüm bir neslin hissettiklerini dile getirir. Onun bu tutumu dönemin gençlerine yol gösterici olurken vatan sevgisinin ne denli kutsal bir duygu olduğunu da anlatır. Zekiye ise sevdiğim adamın vatanı için ölmesinden daha büyük bir ihtihar olamaz diyerek kadının vatan sevgisindeki rolünü vurgular ve dönemin kadın algısını da dönüştürür. Eserin diğer önemli karakteri olan Cannap Bey, İslam Bey'in karşıtı olarak karşımıza çıkar. Onun şahsında kişisel çıkarlarını vatan sevgisinden üstün tutan işbirlikçi zihniyetin temsilcisi görülür. Ben kendimi düşünürüm, vatan meselesi bana ne diyen Cannap Bey, dönemin eleştirilen tiplerinden biridir. Bu karakter aracılığıyla Namık Kemal, toplumda var olan ikiyüzlülüğü ve vatansızlığı eleştirir. Silistre'nin kuşatma altında olduğu günlerde geçen olaylar, eserin ana olay örgüsünü oluşturur. Şehrin düşman kuvvetleri tarafından çevrelenmesi, halkın yaşadığı korku ve endişe, askerlerin gösterdiği kahramanlık, tüm bunlar büyük bir ustalıkla sahneye aktarılır. Bu şehir bizim namusumuzun, şerefimizin sembolüdür diyen İslam Bey, Silistre'nin sadece bir şehir olmadığını, aynı zamanda bir değerler sistemi olduğunu vurgular.
Eserin en çarpıcı yanlarından biri kahramanların kendi kendilerini tanıtma biçimleridir. İslam Bey, "Ben İslam'ım, bu toprakların evladı, bu bayrağın nöbetçisiyim" diyerek kimliğini ortaya koyar. Bu tanıtım sadece bireysel bir kimlik değil, aynı zamanda kolektif bir kimliğin de ifadesidir. Zekiye ise, "Ben bir Türk kızıyım, vatanım için her türlü fedakarlığa hazırım" diyerek kadının toplumsal konumunu ve vatani sorumluluğunu dile getirir. Namık Kemal, eseri boyunca dönemin siyasi ve sosyal sorunlarına da değinir. Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu durum, dış tehditler, iç çelişkiler, tüm bunlar eserin alt metinlerinde kendini gösterir. Milletimizin kurtuluşu ancak kendi gücümüzle mümkündür diyen İslam Bey, dönemin siyasi görüşlerini de yansıtır. Bu söz aynı zamanda Namık Kemal'in siyasi düşüncesinin de bir özetidir. Eserin dili ve uslubu dönemin Türkçesinin güzelliklerini yansıtırken aynı zamanda halkın anlayabileceği sadedir. Vatan sevgisi kalbimizdeki en kutsal duygudur gibi cümleler bu özelliği gösterir. Namık Kemal hem halkın anlayabileceği sade bir dil kullanır hem de edebiyatın gereklerini yerine getirir. Bu özellik eserin hem sanatsal değerini artırır hem de toplumsal etkisini güçlendirir. Silistre kuşatması sırasında yaşanan olaylar sadece bir askeri mücadele değil, aynı zamanda değerler çatışmasıdır. Özgürlük bizim için ölümden daha değerlidir diyen İslam Bey, bu mücadelenin gerçek anlamını ortaya koyar. Kuşatma, fiziksel bir çevrelemeyi ifade ederken, aynı zamanda ruhsal bir direnişi de simgeler. Şehrin defiicileri sadece topraklarını değil, aynı zamanda değerlerini de savunur. Eserin kadın karakterleri dönemin kadın algısını yansıtırken aynı zamanda yeni bir kadın tipinin de öncülüğünü yapar. Zekiye, vatanım için her türlü fedakarlığa hazırım derken geleneksel kadın rollerini aşan bir duruş sergiler. Bu duruş Tanzimat dönemi kadın hareketinin de bir yansımasıdır. Kadın artık sadece ev içinde yaşayan bir varlık değil, aynı zamanda toplumsal sorumlulukları olan bir birey olarak görülür. İslam Bey'in vatana olan bağlılığı eserin merkezi temasını oluşturur. Vatan toprağının her zerresi benim için kutsaldır diyen İslam Bey, bu bağlılığı sadece sözle değil, eylemiyle de kanıtlar. Onun bu tutumu dönemin gençlerine örnek olurken aynı zamanda gelecek nesillere de ilham kaynağı olur. Vatan sevgisi eserde sadece duygusal bir bağlılık değil, aynı zamanda eylemsel bir sorumluluk olarak görülür.
Eserin sonunda yaşanan trajedi hem bireysel hem de toplumsal bir kayıptır. İslam Bey'in şehitliği, onun vatani görevi tamamlaması anlamına geldiği gibi aynı zamanda bir idealin gerçekleşmesi olarak da görülür. Vatan uğruna ölmek ebedi yaşamaktır diyen İslam Bey, bu sözleriyle ölümün bile bir zafer olabileceğini gösterir. Onun şehitliği, eserin vermek istediği mesajın en güçlü ifadesidir. Namık Kemal'in bu eseri sadece bir tiyatro oyunu olarak değil, aynı zamanda bir manifestoya dönüşmüştür. Eserin sahnelendiği dönemde yaşanan tepkiler onun ne denli etkili olduğunu gösterir. Vatan sevgisi her türlü kişisel çıkardan üstündür mesajı, dönemin siyasi atmosferinde büyük bir yankı uyandırır. Bu yankı, eserin sadece sanatsal değerini değil, aynı zamanda toplumsal misyonunu da ortaya koyar. Eser, dönemin Osmanlı toplumunun yaşadığı kimlik arayışını da yansıtır. Biz kimiz, nereye gidiyoruz soruları eserin alt metinlerinde kendini gösterir. İslam Bey'in şahsında bu soruların cevabı aranır. Onun vatana olan bağlılığı aynı zamanda kimlik arayışının da bir sonucudur. Ben bu toprakların evladıyım, bu kültürün mirasçısıyım diyen İslam Bey, kimlik sorununa verilmek istenen cevabı temsil eder. Eserin eğitici yönü de göz ardı edilemez. Namık Kemal eserini sadece eğlendirmek için değil, aynı zamanda eğitmek için de yazar. Halkımız vatanının değerini bilmeli düşüncesi, eserin pedagojik amacını ortaya koyar. Bu amaç, dönemin aydınlanma hareketinin de bir parçasıdır. Tiyatro sadece bir sanat dalı değil, aynı zamanda toplumsal bilinçlenmenin de aracıdır. Silistre kuşatması sırasında yaşanan olaylar sadece bir askeri mücadele değil, aynı zamanda değerler çatışmasıdır. Silistre bizim onurumuzdur, şerefimizdir diyen İslam Bey, bu sembolik anlamı vurgular. Şehrin deficileri sadece topraklarını değil, aynı zamanda değerlerini de savunur. Eserin dil ve uslubu dönemin Türkçesinin güzelliklerini yansıtırken aynı zamanda halkın anlayabileceği sadedir. Vatan sevgisi kalbimizdeki en kutsal duygudur gibi cümleler bu özelliği gösterir. Namık Kemal hem edebiyatın gereklerini yerine getirir hem de toplumsal mesajını etkili bir şekilde iletir. Bu dil özelliği eserin hem sanatsal değerini hem de toplumsal etkisini güçlendirir. Ey evlatlarım! Vatanınızı, namusunuzu, şerefinizi her şeyden üstün tutun. Unutmayın ki vatan sevgisi insanın en büyük erdemlerinden biridir. Bu sevgi size güç verecek, size ilham olacak, size doğru yolu gösterecek. Vatan uğruna dökülen her damla kan, gelecek nesillerin özgürlüğünün teminatıdır.
Silistre'de şehit düşen her asker bu milletin ölümsüz evladıdır.